Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kuzenimle beraber V S atıyoruz arkadaşlar. Hemen geçiyorum Emir ben. Şimdi arkadaşlar direkt şimdi şeyi açacağım.
Evet.
Neydi hesap?
Ben yeneceğim seni bak. Ezeceğim. Ezeceğim geçeceğim. Benim hesapta daha iyi bence. İndir, indirem bastım.
Hayır hayır. Evet indir. Evet evet evet.
Tamamdır.
İndiriliyordur.
Bir versus bir, evet.
İsteğimi kabul et. İsteğimi kabul et. Kabul et evet.
Yani buradan
Eğer Magno A B S on sekiz sana diye hesap beni istek atarsa beni kabul et. Evet arkadaşlar bugün kuzenimle V S, ah, V S atacağız.
atacağız.
Arkadaşlar ben bende bir sürü kıyafet var.
Yeneceğim lan seni.
Bakın mesela bu var.
Haydi oğlum bende de var lan.
Bu var.
Gelin lan.
Süresiz ha. Hepsi süresiz. Bu var. Gel.
Gel bak bunlar var oğlum.
Bu var.
Bunlar var bende. Ben bu sefer senin sevdiğini alayım mı?
Aa. Arkadaşlar bende gözüküyor mu? Bakın mesela bende bu var. Bende bu var. Bu da çok iyi.
Hangisini seçtim? Bak bu da bayağı güzelmiş.
Ama ben mumyada kalmak istiyorum.
Ben bundan alacağım abi. Bence bu güzel duruyor.
Evet evet evet.
Yani indire bastım.
Hayır yanlışlıkla tamama bastım ya. Bir daha bana dur dur ben sana istek atacağım.
Tamamım bastım.
Seni yanlışlıkla takımdan kovdum.
Takımın.
Şimdi arkadaşlar kuzenimle beraber V S atacağız. Evet evet.
Tamamdır.
Yüklenmiş mi? Hı hı. Dur benimki ne? Evet bu bir x bir yazıyor üstünde ama.
<laughs>
Dur bir.
Hı.
Bu mu?
O galiba.
Bir daha başlaya bas.
bir versus bir değil mi? Oğlum az önce tam başlıyor. İndire basıyorum.
Bas bas. Aa! Kaybettim yanlışlıkla. Heh. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Birazcık bekle.
Evet.
Birazcık yükleniyor. Benimki de yükleniyor arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Bakalım hangimiz kazanacak.
Bence arkadaşlar ben kazanacağım.
Sen kazanırsın diyenler abone olsun. Ben kazanırım diyenler like atsın.
Evet arkadaşlar eğer kim kazanırsa like aboneyi unutmayın. Hesapta bir şey yok zaten fazla. Yok ismi değiştirmeyeceğim. Tamam aynen.
Sen gerçekten tamamı tıkladım derken iptali mi tıkladın?
Hı hı. Birazcık dur birazcık.
Bekliyoruz.
Evet arkadaşlar Emir'in şu an yüklenmesini bekliyoruz. Ben, ben de her zaman yüklü oda kartı varsa bende. İyi de oda kartı yok.
Bende hiçbir zaman oda kartı yok ki ama.
Yok mu?
Var da geçen abimle mesela attık. Yüklenmiştir artık ya. Heh, yüklenmiş arkadaşlar. Şimdi Emir'le V S atacağız.
Aa, ben pusan bir adamım. Seni alacağım.
Magno A B S'yi mi alacaksın sen?
Evet. Magno A B S'yi alacağım.
Beni alman imkansız.
Aynen kardeşim. Ben kaç kere P U B G oynadım kardeşim. İki tane adam aynı anda aldım kardeşim.
dört yıldır P U B G Mobile oynuyorum.
Hayırdır lan, ben de Minecraft'ta iki bin on dokuza başladım.
Minecraft iki bin on sekize başladım. Ama çakma işte.
Hayır, iki bin on dokuza başladım. Efe bana öğretmişti. iki bin on dokuz mu iki bin on sekiz mi? Yanlış hatırlamıyorsam. Yani o seneden beri oynuyorum hala.
Hadi hadi şimdi ben karşındayım.
Dur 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 dur. Dur, çok şey oynuyor ya.
Burada bir şey yok. Benim hassasiyetim çok iyi yani.
Gel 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 gel. Hop.
Ah öldüm.
Ananı. Oo, son anda son anda son anda.
Tost saldım arkadaşlar.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Nereden geleceğim?
Boşver.
Aa.
Evinden çıkabilirsin.
Söyle dur. Çıkmayacağım. Geliyor. Dur lan, tam sıkıyordum ya.
Oh my god. Şöyle şöyle geçeyim de dur Emir. Ah hayır.
Orada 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 orada. Abicim bu işin şey olmaz.
Canım bir arkadaşlar.
Ya kurtulmuş ya. Şerefsize bak. Gel lan hadi. Ya.
Oh my god. Oh shit.
Gel lan sen buraya.
Hay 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 hadi dur.
Neredesin sen bakayım? Gel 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 gel.
Abi telefon kafayı yedi ya.
Aha.
Gördünüz değil mi arkadaşlar? Telefon kafayı yedi.
Üst kata mı çıkıyorsun sen?
Bilmiyorum ben bir şekilde atlıyorum. Oh my god.
Ay, arkamdasın değil mi? Nereden geleceğim valla korkuyorum.
Aa, hani saplardın bana?
Şimdi saplayacağım bekle. Ya. Ya abi.
Gerçek oynayışıma başlayacağım birazdan.
Oh, hadi hadi.
Şu an arkadaşlar normal oynamıyorum.
Ya. Abi adam.
Normal oynasam arkadaşlar Emir bir saniye hayatta kalmaz.
Oh tamamdır son anda.
Saldım.
Nereden geleceğim?
Hı?
Saldın mı? Ben de gerçekten yendim sandım anasını satayım ya.
Yok ya gerçekten öldüm arkadaşlar. Vallahi, vallahi gerçekten öldüm orada. Ne yapıyorsun sen Emir?
Oğlum silah kaldırmışım yanlışlıkla.
Bu ben bana da şeyi açıp duruyor, o yüzden ölüyorum ben sana. Aha bak.
Ananı. Dur dur dur.
Yine açtı arkadaşlar, gördüm. Bak şu şu, şu can şeyi olmasa.
Telefon hassasiyet ya. Çok iyi de benim.
Hassasiyet versene.
Arkadaşlar Emir'e e, çok iyi bir hesabı var kendisine. Hani iki yıldır bu hesabı için uğraşıyor. Ben de yirmi yedi seviyeyim işte.
Nereden geleceğim? Merdivenden mi çıkacaksın?
Bilmem.
Bilmem mi?
A, lan! Ana görmedim valla.
Borcun ne hadi kesin saldın.
Tam burada arkadaşlar geç.
Saldım.
Yemin ederim salmadım. Allah Kur'an nimet yapsın.
Saldım ben de.
Ya oğlum şu şansa bak. Salmadım he. Salmam ki ben ha. Bu saatten sonra salmak yok arkadaşlar. Salman ne olduğunu biliyor musun?
Ben zaten salmam biliyorum.
Ne demek?
Kendini bırakıyorsun öldürsün diye.
Orada vallahi görmedim Emir'i ha.
Görmeden mi öldürdün?
Yani.
Abi aşırı iyi oynuyor.
Hayır az önce beni öldürdün ya, orada görmedim seni.
Hı.
Hayır. Abi yım beni açılıp duruyor ya arkadaşlar, beni sinir ediyor.
Hoppa.
Bakın.
Nerede doğuyorsun oğlum sen? Nereden geliyorsun?
Şimdi ben benim bir tane hesap var arkadaşlar. O güvenlik doğrulamasında tam iki yıl ban yedi.
İnşallah merdivenden çıkarsın.
iki yılın sonuna geldik arkadaşlar. Bir, bir zaman bitecek. Az kaldı yani bitme.
Arkadaşlar Metehan'ı kaybettik. Arıyoruz arıyoruz bulamıyoruz. Sonunda bitirdik.
Ne? Nasıl lan? Tamam Groza benim.
Hoppa hop. Hoppa. İşte bu kardeşim.
Tamam tamam salacağım. Ay salacağım diyorum.
Salma oğlum.
Salmayacağım diyorum. Salacağım diyorum yanlışlıkla ya, salmayacağım.
Sen kaç gündür bağını mı bekliyorsun?
Aynen. Şu an arkadaşlar Emir yedi, ben onum. Aa, az değil, az değil, az değil, az değil. Şaka yapıyorsun.
Kaç oldum ben lan?
Sen dört parmak mı oynuyorsun Emir? E, arkadaşlar Emir dört parmak oynuyor. Dört parmak ben de ilk baş, pat, başladığımda iki parmak oynuyordum. Ama arkadaşlar Emir yerini almış mesela. Orada ben
Ya arkamda mıydın? Gör, görseydim var ya indirirdim, tarardım seni. Gördüm ki.
tam bu sefer salmayacağım. Hiç salmadım ki zaten.
Salma oğlum.
Yok salmak yok, salmak yok. Pompalıya geçtim.
Abi sen deli misin?
Salayım mı istiyorsun? Niye öyle?
Aynen dur. Oha!
Onun kim?
Oo! Ateş ederken öldürdün beni. Sen hangi silah oynuyorsun?
Pompalı.
Hadi.
Sen silah değiştirirken öldürdüm.
Oha.
Abi bu
Dur silah değiştirmemiz var var. Adam tek vuruşta öldürüyor oğlum.
duymadım ki. Pompalı çünkü. Ama şimdi pompalı yok da ben bununla da öldürürüm. Di Aa, bu silahla öldürmezsem benim yani magnoabsc değilim.
Arıyorum burayı.
Oo.
Hoppa tamamdır.
Ama abi şey var, can şey var diye o yüzden öldüremedim yani, pardon ya abi niye öyle bir şey dedim ben.
Niye? Çünkü ben sen gelirsen mermiler sana değsin diye. Yani taradım. Sen gelmeden önce taradım.
Bu sefer net öldürürüm yani Emir'i.
Ya orada mıydın?
Ama bu evet. Abi ben bu sefer Emir'i net öldürürüm, net. M G vardı elimizde. Aa bu silah beni zorlar.
Görkemet.
Bu silah beni zorlar.
Tarıyorum orayı. Ananı dur, mermi değiştiriyorum dur. <laughs> Ya mermi değiştirirken öldürdü.
Zaten onun için bekliyorum onu sabahtan beri. Sık. Sık şimdi geleceğim. Kapıyı sık. Sana taktik. O zaman sıkmazsa seni böyle öldürürler.
Ya of.
Emir'e sadece beni izlemek kalıyor. Tamam lan cama gel.
Hoppa.
O, o camdan izle beni. Oraya pusma. Yaklaşmayacağım. O camdan izle.
No, no.
O camdan izle.
İnanmam.
Yemin ederim bak Emir bak.
Sana güvenmiyorum. İki tarafı da izliyorum ben.
Emir bak ben şu an bak bak. Emir bana bak bana bak. Cama çık cama, ben camla oynuyorum bak.
Camdan mı oynuyorum? Bekle bir dakika bakayım.
Bak bana.
Aa! Dur.
Oğlum ben sen bebe misin? Çık. Oğlum hassasiyetim.
Dur gelme bir dakika dur. Bekle dur canım. Sen çok sıktın. Bekle bir dakika.
Şu an arkadaşlar.
Korkuyorum. Dur dur.
Oğlum ben de sıkamıyorum ki, hassasiyet bok gibi ama şey.
Dur.
Hes, üçüncü şahıs dürbünsüz falan arkadaşlar, onlar yani çok iyi. Bu bok gibi işte. Dürbün falan ayarlamadım ben.
Ya.
Magna A B S'ye dikkat et.
Oğlum.
Bu silahla öldüremem seni.
Gel erkek sen gel lan.
Sen gel, o benim silah uzaktan oğlum.
Ya benim silah uzaktan değil.
Senin silah asıl uzaktan.
Ne uzağı oğlum. Ananı dur.
Sen, sen buraya gelsen bu silahla beni öldürmen imkansız.
Nereye geliyorsun?
Bilmiyorum ki oradayım.
Gel lan hadi. Duydum kayma sesine geliyorsun.
Kayma sesimi.
Kayarak geliyorsun.
Kayma.
Artistlik yaparak geliyorsun.
Bu çok tehlikeli.
Bak ya merdivenden gelecek. Aa!
Abi ben kork korktum açamadım.
Son anda. Son anda.
O korktum sıkamadım.
Hayır bak. İki tarafa da bakıyordum ben. Benim işim sıkıntı zaten. Ben iki tarafa da bakıyorum. Ya ya merdivenden geliyorsun bazen ya da buradan işte. Kapının oradan geliyorsun ya da. Geliyor bizim Magno.
Taktik buldum.
Lan taktik buldu. Ya oğlum taktikleri boş ver. Dal işte ya.
E, dalayım da öleyim değil mi? Bu silahla dalmak iyi değil.
Saçmalama asıl benim silah kötü. Sende pompalı var oğlum.
Ben de pompalı keskin nişancı bu.
Sence keskin nişancı bir vuruşla alıyor beni. Gel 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 gel. Ya mermi değiştiriyordu ya. Mermi değiştiriyordum.
Tarıyorum burayı.
Bu beni zorlar arkadaşlar.
Dur dur bir dakika bir dakika bir dakika dur. Dur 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 mermi değiştiriyorum, dur lütfen.
Ölmem lazım Emir. O bu silah ne biliyor musun?
Dur lütfen ya.
Ha?
Ya dur.
Tam uz pencereden gel. Allah Kur'an nimet çarpsın, pencereden sıkacağım sana. Yemin ederim bak izle. Benim silah da pencereli değil yani. Tamam yine pencereye gel.
Oha! Oha! Bir vuruşta aldın beni. Bir dakika.
Bu sefer bir vuruşta alamam, alamayabilirim bu arada gerçekten.
Niye?
Çünkü bu silah
Bok gibi.
dermişim.
Ya tam şey açtım, dürbünü açtığım gibi aldın ha. Gel, gelmeyeceğim cama, sen gel.
Gel Emir, ben camdayım şu an. Bak.
Tamam bir dakika dur. Dur dur dur. Taktiğim var benim. Bakma oğlum bana.
Ben de sana, ben sana göstereyim ekranı. Apaçık.
Oha!
Ananı.
Bir vuruşta oldun.
Sıktım bak sıktım. İki saniye sonra falan öldün. Aa dur, camdan atladı.
Kim?
Ben.
Ya gel hadi oğlum buraya. Hadi gel.
Ne?
Gel sen dalıyorsun zaten. Benden iyi oynuyorsun sen.
Dur bu silahlar bitsin de alacağım.
Dört yıldır oynuyormuşsun.
Vallahi bu silahlar bitsin de alacağım. Gel pencereye gel, bu silahlar bitsin de alacağım.
Bende çok iyi bir silah var ha. Ananı.
Hmm, tamam artık dalıyorum sana. Zaten iki eleme kaldı.
Dal lan dal.
Ama sen bununla kurtulamazsın bu arada.
Neyine?
Bu silahla kurtulamazsın.
Ve ben yeni silahımı aldım.
Aa, nasıl yeni silah?
Dur çok az canım var, ne olur yapma. Bak canımı ver. Canıma bak, canıma bak. Bomba atma işte. Çok az canım kaldı.
Bomba. Son bir tane eleme kaldı galiba. Bilmiyorum, otuz birde bitmiyordur inşallah. Aa.
Ya bombayla niye öldürüyorsun? Dalsana silahla.
Silah yok ki, bomba verdi zaten silah olarak.
Bende silah var, bomba yok.
Benim almam imkansız artık ya.
Bir dakika bana bir şeyler yazıyor. Kılıçla dalacaksın değil mi?
Hı?
Kılıçla dalacaksın değil mi? Sesten belli oluyor. Bir dakika dur, silahı elinden çekeyim.
Oyun bana şey verdi valla.
Bana çok iyi silah geldi ya.
Kayıtta mı? Evet arkadaşlar. Oğlum.
Evet beyler. Neredesin? Pompalı yine mi şey? Ananı.
Gelmedim. Gelemedim.
Gel.
Ya kapıya yaklaş, kapıya yaklaş.
Hayır.
Kapıya yaklaş. Bende kılıç var oğlum. Sen öldürürsün beni.
Hangi kapı?
Pompalı var oğlum Emir'de.
Hangi kapı? Hangi kapı?
Ben almam imkansız artık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ne yapacağız oğlum? Benim almam imkansız.
Bombam bitti değil mi?
Bomba yok. Bu son işte. Ben bunu alırsam kazanıyorum. Bir kere yumrukla.
Hoppa sal.
Yumruk yumruğa.
Hayır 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 yok.
Bak ben de yumruk atacağım.
Yok canım az canım az. Canım az canım az.
Tam canını fulle.
Kim alırsa artık.
Can.
Kim alırsa artık.
Hayır bak Emir bak kılıcı bıraktım yumruklayayım şu an bak. Sen de fulle canını fulle.
Canım fullendi tamam.
Tamam şimdi yumruğa geç.
Hayır bakacağım, kontrol edeceğim seni, bekle.
Bak yumruktayım ben.
Hmm.
Kılıç alamam imkansız ya.
Tamam son maçı son maç mı bu? Hayır. Bu sefer silah yapalım lütfen.
Hı, son.
İyi tamam hadi.
Hadi başladı.
Bir dakika dur.
Abi silah aldın sen. Hadi başla. Yumruk.
Almadım. Gel, gel lan buraya.
Yumruk yeme.
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Kim kazanırsa. Kim kazanırsa. Hop öl. Elime yanlışlıkla aldım.
Tam bir daha.
Vallahi yanlışlıkla aldım. Elim çarptı. Vallahi elim çarptı.
Sen beni silahla öldürdün.
Elim çarptı. Elim.
Tamam bırak silah bırak silah.
Elim bir yerden çarptı.
İyi bırak silah.
Vallahi elim çarptı. Bak elime bak. Gel yanıma.
Heh, tamam.
Gel elime bak. Bak elim çarptı.
Ya oğlum vurma bana. Dur dur canım fullensin.
Ya maç yanında diyorum ya.
Çakala bak. Dur ban yiyeceğiz. Dur ban yiyeceğiz. Bir git dur dur. Gelme yanıma ban yeriz. Tamam dur şimdi dur dur. Ben yapayım.
Hadi benim canım, canım da full. Hadi. Dal. Ya sende kılıç var.
Ah! Yemin ederim kılıçla kazanmadım.
Kılıç var sende.
Tamam ben kılıçla oynamadım ki elimle oynadım. Bak ki son yumrukla vurdum. Evet arkadaşlar Emir'le bana hani saplardın.
Bir daha oynak mı lan? Bir daha var mısın?
Ayrıl ayrı ayrıl.
Hayır. Tamam. Evet. Böyle video oldu garip.
Bir tane daha hadi bir tane daha.
Bir tane daha mı? Oğlum o zaman niye bir daha oynaya basmadık?
Bu maça girsin. Aç. Evet.
Hazıra mı bastın?
Aynen.
Bastım. Yeneceğim lan bu sefer seni.
Hazır mısın?
Hazırım karşı.
Hazırı basmamışsın ki.
Basmıştım oğlum ben. İyi basamamışım.
Tam bunlar gitsin ben tuvalete gidip geliyorum.
Başladı başladı gel.
Dur tuvalete gideceğim.
Ya oğlum tuvalet önemli değil. Arkadaşlar gitti.
İki dakikaya geliyorum, elleme telefonu.
Tamam. Merak etme.
Sakın kendini öldürme.
Ee, ben seni öldürürüm.
Hayır oğlum yapma işte.
Öldüreceğim. Gitti şu anda. Tuvalete. Ve ona dalacağım. Dalayım mı? Bakın o nerede?
Dalmadım sana. Yine aynı kompozisyonda bekliyorum ben.
Geldim arkadaşlar.
Yine aynı kopi kompozisyonda bekliyorum.
Bu sefer seni ben aldım.
Neredesin?
Çatıdayım.
Bot gel lan.
Sen bana bot mu dedin?
Evet.
Emin misin?
Eminim. <gasps> Dur dur.
Bomba değil, bomba değil, merak etme.
Dur.
Can şey can.
Neden attı oğlum? Cam bombası yok ki.
Bilmiyorum can bombasını. Vallahi atladım aşağı.
Ana ne? At burada. Gel lan buraya dur.
Yere düşme şeklin çok iyi ha.
Bir dakika dur, bir dakika sıkma. Gel.
Evli değilim ben.
Bana bakma.
<laughs> Ne amına kadar. Arkadaşlar bu kadar.
Ha.
Şu an hiç sinirliyim birazcık. Hayır hayır. Sıkamadım. Ya sıkamadım abi. Full duvara ya.
Tamamdır. Abi son anda aldım ben de oğlum, az kalsın bayıyordun beni. Ben alma yerimi buldum.
Yine aynı yere mi geçtin Emir?
Evet yine aynı yerdeyim. Bekliyorum aynı yerde.
Emin misin aynı yer olduğuna?
Hmm.
Ben de üstteyim.
Gel lan.
Tamam bekle.
Nasıl? Nasıl?
Ark Önünden vurdum. Seni görmedim mi? Önünden vurdum.
Adam sen gel. Korkak.
Ay korkak mı? Öldürdüm seni ben. Ne korkağı?
Ya of. Tam ateş etme şeyine basıyorum.
Acımak yok dedin.
Basmadan önce bayılıyorum.
Oo, canın kaç?
Gizle. Canım ne alaka full.
Nasıl full lan? Ben bunu full sıktım abi. Yelek mi var bizde? Aa, iki seviye yelek varmış. Ben yeni görüyorum. Kask var sandım sadece. E ben bunu yarım saattir sıkıyorum. O nasıl gitmedi can arkadaşlar ya? Yine mi oradasın Emir ya? Monster, monster, monster. Magno, Magno. <laughs>
Ya of.
Ay bas. Hayır, hayır bas.
Siktir dur.
Üf.
Duvarın arkasına mı vurdum, ben mi yanlış gördüm ya?
Bana vurdun da hiç canım gitmedi valla.
Ya abi. Bir dakika dur, silah mı değiştirsem? İki silah da aynı benim.
Ay, benimki de aynı.
Gel dal.
Oğlum öleceğim sandım da.
Oha oğlum. Ne?
Acımak yok dedin, acımak yok dedin. Acımıyorum ben de. Gerçek.
Onlar da acıyor muydu?
Evet.
Oğlum ben sana acıma dedim ya.
E tam orada
Acımanı istemiyorum ben.
şey açıldı arkadaşlar, yemin ederim.
Ne açıldı lan?
Şey.
Max bahane.
Şu.
Yine aynı yere geçtim. Gelsene.
Bu sefer açılmaz. Orada oh shit.
Aa! Gelecek.
Onu bas. Bas bas. Oğlum seni öldürdükten sonra canım fulleniyor.
Aa, yeni mi öğrendim?
Evet.
Nereden? Ya beni öldürünce canı fulluyorsun.
Şimdi az önce
Nereden?
bak senin ben, mesela benim canım orada azalttın ama şimdi fullendi. Oh my god.
Bir vuruşta aldı adam. Bir vuruşta arkadaşlar.
Pompalı da bunlar.
Oha! Da bekle, dürbünü açayım bari.
Heh, kapıyı kırdın, Allah razı olsun.
Dur. <laughs>
Canım fullensin.
Mal.
Bu canlı eğer sana karşına çıkarsam öldürürüm. Ama bu canlı ölmem.
Bot.
Burada kişi Emir sadece beni üç kere öldürdü.
Bot.
Bana bot diyorsun, sen üç leş aldın. Arkadaşlar benim gerçek oynayışım böyle bilirsiniz.
Ya.
Ama Emir böyle full gerçek adam gibi oynasa.
Ya abi. Bir dakika, bir kere gel.
Emir birazcık
Ya şimdi. Ya abi. Bak sıkıyorum adam.
bu sefer ölebilme ihtimalim var ha. Oh my god.
Buldum. Bir dakika. Bir dakika. Oradan sık.
Aa, çocuğun bulduğu taktiğe bak. Çok iyi taktik. Ben de bir taktik geliştirdim. Bu taktik aklına gelmez. Ama orada
Arkamdan geleceksin.
arkandan gelmeyeceğim. Arkandan gele.
Arkamdan gel geleceksin.
Yemin ederim arkandan gelmeyeceğim bak.
Üf, yemin ettim lan hadi.
Yemin ederim arkandan gelmeyeceğim. Ama yapabilsem şunu.
Dürbün açtı bir yerde bu.
Ha! Nasıl?
Buradan öl.
Taktiğe bak.
Buradan öldürdüm oğlum. Taktik falan yapmadım ben.
Selamun aleyküm.
Oh my god. Oh shit. Ben bu sefer gidiyorum Emir. Yine pencereden pencereden. Ben bu silahla yakın oyun.
Bak bir dakika dur. Öldürme beni, girişi yapacağım bak.
Gel pencereye gel pencereye. Pencereye gel. Penceredeyim mi? Bak yemin ederim. Bak Emir penceredeyim bak.
Gördüm.
Penceredeyim. Gelsene oğlum, mal mısın sen?
Yok yok gelmeyeceğim, güvenmiyorum ben sana.
Emir bak penceredeyim. Bak evimdeyim bak. Emir.
Kar, gördüm kar. Neredesin oğlum?
Ya sen malsın ya.
Ananı. Ne oluyor?
Ben öleceğim.
<laughs> Ben evden dışarı atladım. Asıl sen misin mal?
O vuruşu var ya bir yapabilsem. Geçen yaptım arkadaşıma da yayında değilim ama.
Kapı nerede?
Hı?
Ananısınız. Şöyle değil mi?
Hı? Ben sıkmıyorum sana ha. Tam pencereye gel pencereye.
Gel adamsan gel. Korkaksın o zaman.
Ha?
Önüme karşıma çıkmıyorsun, korkaksın o zaman.
Oğlum bendeki bu...
Tamam yine balkona gel. Yine balkona gel.
E ben Emir ben bu silahla yakın oynayamam ki. Kendime sıktım lan ben.
Ananı. Ya mermi değiştiriyordum.
Amanı. Tam pencereye gel pencereye. Ben bu da A V M. A V M aslında yakın güzel de. Ya bura ambar değil.
Hop selamun aleyküm.
Tam balkonda mısın?
What the fuck?
Bak bana kılıç geldiğinde yumrukla oynayacağız, tamam mı? Hayır gelme buraya. Emir buraya gelme oğlum. Mal mısın sen?
Geldim.
Ya buraya gelsen ben nasıl oynayayım? Tam kal orada. Kal orada. Orada kal. Karşına bak delikanlı çocuk.
Aptal. Tamam. Balkona çık. Balkondan savaşalım. Balkondan savaşalım. Kendi balkonuna çık. Kendi balkonuna çık. Balkon. Olur mu?
Magno, A B S.
Olur mu?
Ananı ikimiz de öldük he. Aa, yumruk Emir, yumrukla.
Hayır, kendi balkonuna git. Hayır, balkonda, balkondan, balkondan.
Yumruk. Silah yok ki, kılıç var. Ben silahla oynayamam şu an. Emir bana bak bana. Arkamdayım. Bırak silah. Hayır sıkma sıkma.
Tamam.
Bırak silah. Aa, pardon başladı.
Öldüm.
Öldüm.
Tamam bir daha. Ya.
<laughs>
Evet, bu videoyu bitirelim mi?
Hepinizi görüşürüz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Emir'le ve Emir'le Vesat
Evet, V S attık. Ya beni yendi ya. Hem de iki maçta.
iki maç Emir.
Ya sen çünkü dört yıl önce başlamışsın.
Abi ben P U B G çok. Arkadaşlar ben yeni hesabıma ban kaldıracak birazdan. Birazdan diyorum ya. Biraz yani bir bir, bir hafta falan belki kaldır banı. Kanalıma abone olmazsanız e, hiç şansınız iyi var var gitmez.
Evet. Bye.
Aa, wow kart var.
Abone olmayı unutmayın.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bye bye.
Hoşçakalın. Bye bye. Dostlar.
Anam nereye gidiyor? Kanalıma abone olmayı, olmayı unutmayın. Bye bye.